Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalında bugünkü konumuz sinerjilerin altıncı hanesi. Ama aslında ana başlığımız şu: bir kişinin aklına hitap edebilmek, aklına girebilmek için önce onun kalbine dokunmanız gerekiyor. Sinerjinin altıncı hanesi de ilişkilerin kalbi. O kişinin kalbine, karşımızdakinin kalbine nasıl gireriz, nasıl dokunuruz? Şimdi daha önce bireysel matrikslerde hatırlarsınız, altıncı hane hayat amacımız, aynı zamanda en büyük korkularımızdı. Aynı şekilde sinerji matriksinde de altıncı hane o iki kişinin bir araya geliş sebebi, birbirlerine ne öğretmek üzere gelmişler bir araya ve artı en büyük korkuları. Ve çok ilginçtir ki bu hanedeki sayının içeriğiyle ilgili korkuya sahip olduğu için çiftler birbirlerini de o konuyla ilgili suçlarlar. Şimdi hep burada da beklenti karşı taraftandır. Bu ilişkilerin aslında kilit noktasıdır. Biz karşıdan beklemek yerine kendimiz gerçekleştirebilirsek karşıdaki bize otomatik olarak o almıyoruz diye korktuğumuz, feryat figan ettiğimiz konuyu bize zaten otomatik verecektir. Bunlar hep karşılıklı çalışır. İlişkilerin yönetiminde bunlar çok önemli kriterlerdir. Ama ısrarla kişiler o bana yapmıyor, o bana bunu vermiyor diye ağladığı müddetçe de bunu alma olasılığı sıfırdır. Hiçbir şey tek taraflı olmaz. İlişkilerdeki en büyük yanlışımız hep karşıdan beklemektir. Halbuki biz onu kendimiz oldurttuğumuz takdirde karşısı bize dediğim gibi onu misliyle geri verecektir. Şimdi altıncı hanedeki rakamları tek tek işleyelim. Eğer sinerjide altıncı hanedeki rakam bir ise birbirlerine saygı duymayı, değer vermeyi öğretmek üzere bir araya gelmişlerdir bu iki kişi. E, ama ısrarla o beni önemsemiyor, o bana değer vermiyor, o beni saymıyor derler. E sen ona değer veriyor musun? Aa tabii ve değer veriyorum. Ama niye onun fikrini kabul etmiyorsun diye sorduğum zaman e, e, o zaten bilmez. E pardon, nerede bunun değeri? Nerede ona kıymet vermek, onu önemsemek, ön plana çıkarmak? İşte böyle olmuyor. O beni önemsemiyor yerine biz onu gerçekten her yönüyle takdir ediyor muyuz? Değer veriyor muyuz? Onun sözlerine kıymet veriyor muyuz? O bilir, o yapar diyebiliyor muyuz? Eğer buradaki rakam iki ise birbirlerine gerçek, samimi sevgiyi öğretmek üzere gelmişlerdir bir araya. E, o beni sevmiyor der. Beni Sevmedi zaten hiç der. Sen onu seviyor musun dediğim anda dururlar. E ben sevmeyeyim, o beni sevsin. Dünyada böyle bir şey yok. E, sen onu sevmiyorsan o seni niye sevsin? Herkes kendini layık görür ama karşı tarafında her şeye bizim kadar hakkı vardır. Burayı atlamamak gerekmektedir. Eğer kişi partnerine veya iş ortağına içten, kalpten sevgiyi hissedemiyorsa ondan da beklemesinin bence bir anlamı yoktur. Burada ilişkilerin devamı için şu soruyu sorarım hep. Sen sevemeyeceğini hissediyorsan lütfen bırak git. Çünkü iki veda korkusu da içerdiği için bırakmaya da korkmaktadır. E, o beni sevsin, ben onu sevmeyeyim ama devam etsin. Bu şekilde de işte olmuyor. Buradaki rakam üç olduğunda birlikte bir düzen, bir e, e, birliktelik, çatı oluşturmak üzere bir araya gelmişlerdir. Birlikte bir resim oluşturmaktır aslında. O düzeni e, oluşturamayacağız korkusu çok sarar kişileri ve biz zaten yapamayacağız, olmayacak diye kavgaya başlarlar bu sefer. Hatta iletişimde bile keyifli güzel sohbetlere girerler. Az sonra süre uzadığı anda içlerinden bir şey kabarmaya başlar. Kızgınlık, öfke. Çünkü biz bir ekip olamıyoruz, biz bir düzen oluşturamıyoruz, birlikte organize olamıyoruz, planlayamıyoruz ve kavgalara çıkmaya başlar devamı. Ee, burada iyi niyetli, e, birlikte illaki bir aile oluşturmak şart değildir. Tabii ki hedef aile gibi bir düzene gitmektir ama bir arada olduğumuz andan tat alıyor muyuz? Birlikte birbirimize bu tadı verebiliyor muyuz? Birlikte oturduğumuz sofradan tat alabiliyor muyuz? Birlikte sohbetimizden keyif alabiliyor muyuz? Önce esas önemli olan bu bence. Devamı zaten kendiliğinden gelecektir. Herhangi bir korkuya kapılmaya da ihtiyaç yoktur ve bunu kavgayla oldurtamayız zaten. Burada kişiler o düzeni daha hızlı oturtmak için kavgaya geçmeye çalışırlar ki kavgayla olacak olan zaten bozuk bir düzen olacaktır. Eğer buradaki rakam dört ise birbirlerine dürüstlüğü öğretmek üzere gelmişlerdir bu iki kişi bir araya. Birbirlerine e, dürüst olmaları gerekecek doğal olarak ama o hep beni kandırıyor, o hep bana yalan söylüyor, o bana hiçbir zaman açık olmadı demeye başlarlar. Sen ona ne kadar açıksın, sen ona ne kadar kartlarını açık oynuyorsun. E ben her şeyi söylemiyorum ama art niyetli değilim. E belki o da art niyetli değil. Tabii ki kimse bunu hani çok kasti yapmayacaktır ama demek ki bir şeyleri söylediği zaman sana E, suçluyorsun onu, kızıyorsun. Belki karşıdaki bunun için saklamak zorunda hissediyor, rol yapıyor. Hatta bu hane cinselliği de içerdiği için cinsellikte dahi rol yapıyor olabilir çiftler birbirine. O yüzden dörtlerin birbirlerine her koşulda, her noktada dürüst olmaları çok çok kıymetli. Eğer burada beş ise rakamımız, birbirlerini özgür bırakmak üzere bir araya gelmişlerdir. Birbirlerini serbest bırakmayı, bağımlılık yaratmadan e, ayrı ayrı hak tanımayı öğretmek üzere bir araya gelmişlerdir. Ama buradaki beşler bunu yapamayıp çok rahatlıkla karşısındakini beni çok kısıtlıyor, beni hep eleştiriyor, beni bir türlü rahat bırakmıyor diye karşı tarafı suçlamaya geçerler. Eleştiri çok fazla olacaktır. Lütfen birbirinizi özgür bırakın derim buradaki çiftlere. Ee, o beni bırakmıyor diye suçlayan çok büyük olasılıkla kendi de aslında yeterince özgür bırakmıyordur. Bir sorgulamakta fayda vardır. Hem de bir taraftan birbirlerine bağımlı bir hayat yaşamaya da devam edebilirler. Farkında olmadan özgür bırakmak yerine hapse sokmaktadırlar. Bağımlılık tarafların birbirini e, kısıtlamasıdır, serbest bırakması değildir. E, bağımlılık değil, bağlılık olsun birlikteliklerde lütfen. E, kişiler istediği hayatı sürebilsin. Bu demek değil ki herkes kafasına göre takılsın. Tabii ki birlikteliklerin gerektirdiği şeyler vardır ama e, hep bir arada, hep yapışık o zaman problem olacaktır. Herkes kendi doğal hayatını yaşasın engel olmadan, gelip bir arada bunu keyifle paylaşsın. O arkadaşlık, o bağlılık orada o zaman çok daha güzel yeşerecektir. Eğer buradaki rakamımız altı ise, altı gerçek aşkı öğretmek üzere bir araya gelmiştir bir araya. Ee, aşk dediğimiz zaman o beni beğensin, o beni arzulasın ama ben onu istemek zorunda değilime dönmesin. Taraflar birbirini o beni artık yeterince istemiyor, arzulamıyor diye suçlamaya başlayabilirler. Bana kaba davranmaya başladı diye suçlayabilirler. Sen onu hala ilk günkü kadar istiyor musun? Aynı aşkla ona bağlı mısın? O aşkı, tutkuyu içinde, kalbinde hissediyor musun? Bu soruyu sorun birbirinize lütfen, kendinize daha doğrusu. Ee, karşıdan beklemeden önce o bana aşık olsun, e ben aşık olmasam da olur. Hayır, öyle değil. Önce sen ona kalpten, hiç karşılık beklemeden aşkı hissediyor isen zaten o seni tutkuyla her zaman sevecektir. Eğer buradaki rakamımız yedi ise, Taraflar birbirlerinin sırlarına saygı göstermeyi öğret, öğrenmek üzere bir araya gelmişlerdir. Ee, ben onun her şeyini bileyim ama o benim özelime girmesin. Öyle olmuyor işte. Lütfen birbirinizin telefonunu, mesajını kontrol etmeyin. Bana niye onu anlatmadın diye orada kıskançlığa kapılıp sorgulamayın. Eğer bir şey de susuyorsa onu deşmeyin. Onun da özeli olacak. Onun da sırları olacak. Bu illa kötü bir şey yapıyor anlamına gelmez. Her ne olursa olsun o noktada sınırları koruyun. O kişiye saygıyı gösterin. Ee, söylerse söyleyecektir ama söylemediği konuyu e, problem haline getirip senaryolar yazıp kıskançlık noktasına taşımayın lütfen. En doğal hakkıdır herkesin bazı şeyleri saklamak. Belki iş yerinde size anlatmak istemediği bir sorun oldu. Anlatsın. E, anlatsın ama rencide olacak belki, gururu kırılacak. Zorlamayalım o yüzden. Eğer buradaki rakam sekiz ise kişiler birlikte sağlam yapılar kurmak ve birbirlerine güvenmeyi öğrenmek üzere bir araya gelmişlerdir. E şimdi burada doğal olarak güvenmezler birbirlerine. O bana hiç güvenmiyor der. E sen ona güveniyor musun? Asla güvenmiyorum. E o sana niye güvensin? E ben güvenilmeyecek ne yapıyorum ki? Öyle olmuyor işte. Sen ona hiçbir koşul öne sürmeden gözün kapalı güvendiğin gün o da seni sorgulamadan güvenecektir zaten. Burada kurallarla işlemeyeceğini, e, burası bir e, şirket değil, hele ki ikili bir birliktelikse her zaman mantık kuralı geçerli olmayabileceğini bilmemiz lazım. Koşulsuz güven dediğim gibi buranın özü. Eğer dokuz ise burada taraflar birbirlerine şifa vermek, birbirlerini korumak, kollamak üzere bir araya gelmişlerdir. Ee, bu dokuz olduğu zaman gerçekten tarafların birbirlerine böyle bir ebeveyn çocuk tarzı, koruma kollama güdüsü gelişir. Hatta bazen birbirlerine bunu eğer çok gurur yapmazlarsa söylerler. Ya ben seni sanki senin annenmişim, babanmışım gibi böyle bir hisle bazen koruma isteğine kapılıyorum diye. E, bu güzel bir histir ama burada birbirlerine inatlaşıp geçmişle ilgili habire bir daha bir daha temcit pilavı gibi olan konuları en ufak bir sorunda tekrar getirme riski taşırlar. Şimdi bir şey oldu, zaten daha önce de yapmıştın sen bunu bana diye gündeme getirebilirler. Affetmeyi öğrenmeleri gerek. Daha önce olan bitti gitti. Eğer bir ebeveyn çocuk ilişkisi gibi olacaksa e, o zaman Bir daha konuyu hatırlamak bile gerekmez. Oldu bitti, ne yapalım, o anlıktı. O masumiyetle yaklaşmak lazım duygulara. Ve yine buradaki dokuzlar bir parça bir arada durdukları zaman sıkılma duygusuna kapılabilirler. O beni niye eğlendirmiyor, eğlemiyor? E sen yap, ondan bekleme. O beni affetmiyor yerine sen affet. O beni sıkıyor yerine sen eğlenceli bir şeyler, oyun, gülme konusu at ortaya. Hadi bakalım bunları deneyin. İlişkilerinizin ne kadar bambaşka bir moda girdiğini görün. Birlikte güzel haberlerinizi paylaşıyor olalım. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.